Neyse. Deprem haberi vardı ya önce sevgili izleyenler. Bir Japon vardı, hatırlar mısınız? İnsanlığımızla ilgili bize bir mesajlar vermişti. Bir Japon doktor, adı Atsushi Miyazaki. Bakın o, hatırlayacaksınız görüntüyü izlediğiniz zaman, Van depreminde hayatını kaybetmişti. Çok sevimli bir fotoğrafı da vardı. Hani insanlığın ölmediğini bize gösteriyordu. Aferin Sarıyer Belediyesi'ne ki onu unutmamış ve adını bakın nasıl sonsuzluğa taşımak istemiş.
Dünyanın bir ucundan insan olduğu için insanlık adına bir yola çıkıyor ve Türkiye'de bir deprem var. Bu depremde ölen insanlar var. Yardım bekleyenler var.
Miyazaki, Japon doktor, 23 Ekim 2011 tarihinde meydana gelen Van depremi sırasında kurtarma ekibiyle birlikte Van'a gelmiş ve yardımlarda bulunmuştu. Ancak 9 Kasım 2011 tarihinde 5,6 şiddetinde bir deprem daha meydana gelmiş, Japon doktor yerle bir olan Bayram Otel'de hayatını kaybetmişti. Şimdi onun için İstanbul'da bir park kuruldu.
Bu park bir dayanışma içinde yapıldı. Yani herhangi bir yere ihale edilerek yapılmadı. Özellikle belediyenin tüm olanakları kullanılarak ve çevreden özellikle de ciddi destekler alarak, yani bizim Türk toplumunun o dayanışma özelliğinin burada yine barışa hizmet edeceği düşüncesiyle bir arada olduğu ve bir arada kullanıldığı özellikli bir park oldu.
Sarıyer Belediyesi bir yıl önce harekete geçti. Miyazaki için bir park yapmaya karar verdi. Belediye Başkanı Şükrü Genç çalışmalarla bizzat ilgilendi ve park hazır hale geldi. İçinde Miyazaki'nin heykeli olan park Japon kültürüne göre tasarlandı. Açılışı ise yarın yapılacak.
Demek ki Miyazaki ölmeyecek. Ayşegül ve Alper Öz